Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın, böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada doktora muayene olmak, rüya sahibinin zorlu bir dönemden geçtiğine ve esenliğe kavuşmak için büyük bir çaba sarf ettiğini işaret eder. Bu rüya, kişinin içsel huzurunu yeniden bulma, sıkıntılarından kurtulma ve sağlığını yeniden kazanma arzusunu simgeler. Aynı zamanda, kişinin hayatındaki sıkıntılarla başa çıkmak için gereken adımları atmaya hazır olduğu ve çözüm yolları aradığı anlamına gelir. Rüya, bir nevi kişinin kendi içsel şifasını aradığına ve bu yolculukta her türlü yardıma açık olduğuna rivayet edilir. Rüyada doktora gitmek, rüya sahibinin zor bir dönemden geçtiğine, yardım ve destek arayışında olduğuna işaret eder. Kişi, içsel bir sıkıntı ya da kaygı ile karşı karşıya olabilir ve bu durumda birinin rehberliğine veya desteğine ihtiyaç duyuyor demektir. Bu rüya, duygusal bir boşlukta olan kişinin, çözüm bulmak için birine başvurması gerektiğine de delalet eder. Kişi, yalnızlık ve çaresizlik hissi içinde olabilir, bu yüzden birilerinin desteği ona büyük rahatlık sağlayacaktır. Rüyada doktora gitmek istemek, rüya sahibinin içinde bulunduğu zor durumdan çıkmak için yardım arayışında olduğunu gösterir. Kişi, umutsuzluk ve içsel sıkıntılar içinde olabilir, yaşamına anlam katacak ve sevincini geri getirecek dostlara ihtiyaç duyuyor demektir. Bu rüya, kişinin yalnız hissettiğini ve destek arayarak bu sıkıntılı dönemi atlatmak için sevdiklerinden yardım beklediğini ifade eder. Rüya sahibinin duygusal anlamda zor bir dönem geçirdiği ve çözüm bulmak için başkalarına yöneldiği anlamına gelir. Rüyada diş doktoruna gitmek, rüya sahibinin zor bir dönemden geçtiğini ve canını sıkan meselelerle karşı karşıya olduğunu gösterir. Bu rüya, kişiyi sıkıntılara, stresli durumlara ve çözülmesi gereken sorunlara işaret eder. Rüya sahibinin moralinin bozulacağı, çeşitli olumsuzluklar ve zorluklarla mücadele etmek zorunda kalacağı anlamına gelir. Aynı zamanda, bu tür rüyalar, kişinin çözüm arayışı içinde olduğunu ve içsel huzursuzluğuyla başa çıkmak için dışarıdan yardım alma ihtiyacı duyduğunu da anlatır. Rüyada göz doktoruna gitmek, rüya sahibinin hayatında önemli bir dönüm noktasını işaret eder. Bu rüya, kişinin manevi anlamda büyüyeceğini, başkalarına rehberlik edecek, onları doğru yola yönlendirecek bir kişiliğe bürüneceğini gösterir.
Göz doktoru olmak, aynı zamanda kişinin insanlara yardımcı olma isteğini, onlara ışık tutma arzusunu ve bu yolda büyük bir huzur bulacağını simgeler. Rüyayı gören kişi, başkalarının hayatlarında pozitif değişiklikler yaparak büyük manevi tatmin sağlayacak, insanların iyiliği için çalışacaktır. Rüyada doktor görmek, rüya sahibinin insanlara yardım etmeyi seven, temiz kalpli ve cömert bir kişi olduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin ruhsal anlamda yüksek değerlere sahip olduğunu, hayatını iyilik ve hizmet etmeye adadığını gösterir. Rüya sahibinin manevi açıdan güçlü ve Allah'a hizmet etmeye yönelik bir yaşam sürdürdüğü anlamına gelir. Aynı zamanda, rüya sahibinin çevresindeki insanlara iyilik yapma ve onların iyileşmelerine yardımcı olma isteğiyle dolu olduğuna delalet eder. Rüyada muayene görmek, sağlıkla ilgili yaşanacak sorunlara ve kişinin bu sorunlara karşı alacağı önlemlere işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda aile içindeki sıkıntılara çözüm bulmak amacıyla bir araya gelerek istişare yapma, ortak bir çözüm bulma çabasını simgeler. Yaşlı kişiler için, muayene görmek genellikle hafif sağlık problemleri dışında bir sıkıntı olmadığını, sevdikleri tarafından korunarak rahat bir yaşam süreceklerini ifade eder. İş hayatı açısından ise, kişinin aceleci davranmaması, iş girişimlerinden önce mevcut durumu iyice değerlendirmesi ve çevresinin görüşlerini alması gerektiğini anlatır. Rüyada muayene olmak, genellikle güven, önemli kararlar ve hayatın dönüm noktalarını işaret eder. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin yakın çevresine güven duyduğunu ve kritik kararlarda onlardan fikir alacağına delalet eder. Özellikle bekarlar için, muayene rüyası, gelecek kısmetle ilgili dikkatli bir değerlendirme sürecine girileceğini ve alınacak kararların uzun vadeli etkilerinin olacağını işaret eder. Aile kurmak isteyen kişiler için bu rüya, eş adaylarını tanıdıktan sonra dikkatli bir seçim yapma, çevrelerine danışarak daha sağlam bir karar verme dönemine girileceğini anlatır. Bekar kadınlar içinse, rüyada muayene görmek, karşılarına çıkacak kişilerin sorunlu olabileceğini ve bu kişiyle evlenmelerinin uzun vadede pek çok zorluk yaratabileceğine delalet eder. Bu rüya, kararların sağduyu ile verilmesi gerektiğine, acele edilmemesi gerektiğine dair bir uyarıdır. Rüyada başkasını muayene etmek, kişinin karakteriyle ilgili önemli ipuçları verir. Bu rüya, rüya sahibinin çevresindeki insanlara karşı üstünlük taslayan, sahip olduklarıyla övünen ve kendisini her konuda bilge zanneden bir tutum sergilediğine işaret eder.
Rüyada muayene yapan kişinin, sürekli olarak para ve sahip olduğu şeylerle hava attığı, başkalarını küçümseyen bir yaklaşım içinde olduğu görülür. Bu tür rüyalar, ömür boyu saygı görmemek, sevilmemek ve yalnızlık içinde yaşamak gibi sonuçlar doğurabilir. Rüya, kişinin kibirli ve başkalarını hor gören tutumlarının, onu yalnızlığa ve yalnızca kendi çevresinde kabul görmemeye sürükleyeceğini anlatır. Bu tür bir rüya, övünme ve kibirden kaçınılması gerektiğine dair bir uyarıdır. Rüyada jinekoloğa muayene olmak, genellikle kişinin duygusal veya ruhsal açıdan kendisini kötü hissetmesine yol açan durumları geride bırakacağına ve daha sağlıklı bir yaşam sürmeye başlayacağını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin mutsuzluk, umutsuzluk, yalnızlık veya değersizlik gibi olumsuz duygulardan kurtulacağına, önünü tıkayan engellerin kalkacağına ve daha huzurlu bir döneme gireceğine delalet eder. Ayrıca, kişinin hayatındaki sıkıntılı durumlardan ve olumsuz etkilerden uzaklaşarak, kendisini daha özgür ve güçlü hissedeceği anlamına gelir. Rüyada kadın doğum doktoru görmek, genellikle kişinin çevresinde olumlu etkiler yaratacağına, başkalarına yardım etmek ve onlara katkıda bulunmak suretiyle saygınlık kazanacağını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin toplumu için hayırlı işlerde bulunarak, çok fazla sevgi ve takdir toplayacağı, insanların gönlünü kazanacağı ve herkesin gözünde değerli bir insan olacağı anlamına gelir. Ayrıca, rüya sahibinin doğru adımlar atarak hayırlı işler yapacağı ve bu sayede çok dua alacağı da tabir edilir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.